Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nihayet Roextended'in ETS 2 1.54 için ücretsiz sürümü çıktı. Ekranda da görüyorsunuz, Roextended 4.6 versiyonu indirmeye açıldı. Ben tabi blogumda hemen bunu paylaştım. Arkadaşlar, bu harita modunu kullanabilmeniz için full DLC'ye ihtiyacınız var. İşin açıkçası Yunanistan DLC'si gerekiyor mu gerekmiyor mu bundan emin değilim ama minimum 8 adet DLC'ye ihtiyacınız var, onu söyleyeyim. Şöyle resimli bir şekilde ben size göstereyim. Canlar, hangi DLC'ler olduğunu, özellikle aramıza yeni katılanlar için faydalı olur. Şöyle Liberya, İtalya, bizim Türkiye'mizin de olduğu Black Sea, Fransa, Baltic Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan DLC'leri olması gerekiyor. Az önce de bahsettim, Yunanistan DLC'si gerekli mi, gerekli değil mi onu bilmiyorum. Aklıma gelmişken ifade edeyim. Şimdi DLC'leri gösterdik. Arkadaşlar, ben videonun açıklama kısmına blogumun linkini vereceğim. Sonra bu sayfaya geleceksiniz. Şurada bir bağlantı var. Bağlantıya tıklıyorsunuz ve kaynak sayfaya ulaşıyorsunuz. Kaynak sayfa dediğimde şu. Yalnız Roextended'den dosyaları indirebilmeniz için Roextended'e ücretsiz üye olmanız gerekiyor. Yani site gayet kullanması basit zaten. Sağ tuş yapıp Türkçe'ye çevirip üyelik işlemini kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Bu 4 adet dosyayı indirmeniz gerekiyor. Şöyle siteyi Türkçe'ye çevirdiğimizde işte bildirilen tüm hatalar düzeltildi. Güncellenen materyaller diye dipnot düşmüşler. Şurada tüm DLC'ler diye bir seçenek var ama tıkladığım zaman bir resim açılmıyor. Yunanistan DLC'si istiyor mu istemiyor mu bunu öğrenmiş olurduk ama 4 tane dosyayı indireceksiniz canlar. 4 tane dosyayı indirdikten sonra bu siteyle artık bizim bir işimiz kalmıyor. Şimdi çıkalım buradan. Bloktan da çıkalım. Ben tabii öncesinde indirdiğim dosyaları masa üstüne aldım. Henüz ben de kurulumunu yapmadım. Sadece dosyaları indirdim. Kurulumu beraber yapacağız. Bunları kopyalıyorsunuz. Bilgisayara tıklayın. Belgeler deyin. Euro Truck Simulator 2 oyun dizinini açın. Bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonrasında ise bu mod klasörünü açıp bu 4 adet dosyayı klasörün içine yapıştırmanız gerekiyor. Roextended biliyorsunuz sadece bir Türkiye haritası değil, aynı zamanda ETS 2'de çok kısıtlı olan Ukrayna'nın da tamamını gezebilir, keşfedebilirsiniz, teslimatlar yapabilirsiniz. Otogarlı bir harita değil Roextended.
2K24 ya da oyuncuyuz biz Mods'un Türkiye haritalarında olduğu gibi otobüsünüzle yolcu taşımacılığı yapamıyorsunuz. Yani oyun içerisindeki, harita içerisindeki otogarlar ise sadece bir görselden ibaret. Sadece çekicinizle teslimatlar yapabilirsiniz Türkiye bölgesinde. Şimdi dosyalarımızı biz klasörün içine attık abi. Artık bunlarla bir işimiz kalmıyor. Şimdi açalım oyunumuzu. Nerede bu ETS? Oyunu bir açalım. Oyun içerisinde de göstereceğim işlemler var. Roextended Türkiye haritasını ana profilinize kurabilirsiniz canlar. Bağımsız bir harita değil. Aklıma gelmişken bunu da ifade edeyim. Şimdi hemen oyun açıldıktan sonra modlara tıklıyorsunuz. Şunu pasif edelim ve modlarımız burada arkadaşlar. Yazıyor üstünde bakın 4.6 1.54 sürümü. Mouse'un sol tuşuyla tık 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 tık. Zaten adam üzerine numara da koymuş. Numaraya göre diziyorsunuz canlar. 1 en üstte, 2 ikinci sırada, adı üstünde 3 ve 4 şeklinde diziyorsunuz. Daha sonrasında ise değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Kariyere devam et diyelim. Yükle diyelim, devam et diyelim ve oyunun içine bir giriş yapalım. Oyun içerisinde de haritanın keyfini biraz sürelim. Ve oyunumuz açıldı. Hemen şöyle Türkiye'den bir konum seçelim. Şöyle hemen M tuşuna bir basayım. Ve haritamızı şöyle göstereyim ben size. Az önce de bahsettiğim Türkiye Anadolu bölgesinde teslimatlar yapabileceğiniz gibi Ukrayna'nın tamamında da gördüğünüz gibi teslimatlar yapabilir. Ukrayna'yı da keşfedebilirsiniz Avrupa'nın yanı sıra canlar. Tabi bizi daha çok Türkiye kısmı ilgilendiriyor. Harita her versiyonda kendini geliştirmeye devam ediyor. Şöyle biraz yakınlaştırdığımız zaman işte Güneydoğu ve Doğu Anadolu hariç hemen hemen komple Türkiye haritası mevcut. Tabi zamanla güncelleme geldikçe Doğu ve Güneydoğu'ya doğru harita genişlemeye devam edecek. Şimdi biz şöyle haritanın bir havasını teneffüs edelim, bir sür diyelim abi. Şöyle birkaç dakika bir gezelim bakalım FPS anlamında bir sıkıntı var mı yok mu? Kaynak sitelerinde güncel haritayla alakalı neler yeni, neler eklenmiş bunun ayrıntısını yazmamışlar. Şu anda biz neredeydik? Tokat'ta mıydık? Evet, Tokat'taymışız. Hemen açalım şu sıfır kamerasını. Evet, burası Tokat. Görüyor musun? Ya, iyi gidi harman olduğu yer. Biz Tokat'ta değiliz de Sivas'taymışız. Şöyle Sivas'tan şuradaki benzin istasyonuna kadar biraz gezelim. Haritanın havasını bir teneffüs edelim abi.
Güvenli yolculuklar.
Sağ ol bacım. Aç şu camı. Heh. Kamyonum da cincik.
Sağdan gideceğiz değil mi?
Sağa dönün.
İyi. FPS gayet güzel. Roextended'in 2 nokta küsürlü haritalarında eskiden bayağı bir drop sorunu ve ani FPS düşüşleri yaşıyorduk. Ama harita kendini geliştirdikçe bu gibi sorunlar da zamanla azalmaya başlamış. Haritayı kurmak gayet basit. Yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz canlar. Yani şu bakın sağda Sivas şehirler arası otobüs terminali var. Otogarı var. Ama bunlar sadece görselden ibaret. Diğer Türkiye haritalarında olduğu gibi otobüsünüzde yolcu taşımacılığı yapamıyorsunuz. Az önce söylediğim gibi.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Hadi dayıcım, hadi dayıcım ha. Şu anda biz Sivas'tayız. Yiğidin harman olduğu yer. Gayet güzel. Evet, Sivas'tan çıktık. Diğer Türkiye haritalarında da güncelleme geldiği zaman video aracılığıyla sizi bilgilendireceğim canlar. Harita güncellemeleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ula şunu sollasak ne yapsak lan? Dayı önün açık bir işaret ver dayı. Normalde düz çizgilerde sollanma yapılmaz.
Ama biz şunu yavaş yavaş bir geçelim bari şöyle. Ay ışık. Neyse, yapacak bir şey yok. Cezayı yedik. Viraj güzel. Rota keyifli olunca insanın bırakası gelmiyor. Manzara da çok güzel. Bak dayıcım tatile gidiyor, görüyor musun? Para var, huzur var. Biz de işten geldik şimdi.
Sağa dön.
Gürün'e geldik.
Sağa dön.
Gürün de nereye bağlıymış acaba? Sivas'a mı bağlıymış? Gürün'den çıktık. İleride bir benzin istasyonu olması lazım. Oraya kadar gidelim. Amacımız zaten haritanın kurulumunu anlatmak idi.
Özellikle acemi olanlar videoyu atlamadan izlesin. Takılmasınlar. Özellikle DLC anlamında. Yani DLC'leriniz eksik olursa bu haritayı kullanamazsınız. Yani bir tane bile eksik olursa hata alırsınız. Oyun sizi atar. Çalışmaz. Maalesef DLC'leriniz tam olması gerekiyor canlar. Üzgünüm. Ama Türkiye haritaları full DLC istiyor maalesef. Evet arkadaşlar, harita kurulumu hakkında söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi harita güncellemeleri hakkında takipte kalmaya devam edin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.